Bir yıl daha geride bırakmak üzereyiz. Yeni bir yıl kapımıza dayandı. Zaman inanılmaz hızlı ilerliyor. Her şey inanılmaz hızlı değişiyor. Yakın çevremizde, uzak çevremizde, doğada, dünyanın kendisinde. Böylesine hızlı bir değişim sürecinin içerisindeyken bizlerin aynı kalması ne kadar mümkün? Bizlerin de yenilenmeye, bizlerin de değişmeye ihtiyacı var. Bakış açımızı, duruşumuzu, yol alışımızı, hatta belki yeniden doğmaya, birçok yerde, birçok konuda, birçok alanda belki yeniden doğmaya ihtiyacımız var. İşte bütün bunları düşünürken kendi adıma nasıl yapabilirim diye çözümü çok da uzaklarda aramamaya karar verdim. Üzerinde yaşadığımız dünya, doğa inanılmaz bir ilham kaynağı. İnanılmaz. Muazzam bir sisteme sahip. Bitişler, başlangıçlar, hiç bitmeyen bir döngü. Düşünsenize, dünyanın bir yarım küresinde kış yaşanırken diğer yarım küresinde yaz bütün sıcaklığıyla varlığını sürdürüyor. Bir yerlerde yaşam sona ererken başka bir yerde biten yaşamlardan yeni yaşamlar doğuyor. Dünya varlığını sürdürebilmek ve bizlere sağlıklı ortamlar sunabilmek, ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek, bizler derken sadece insanlar değil, dünya üzerinde yaşayan tüm ekosistem varlığını sürdürebilsin diye inanılmaz bir emek veriyor, inanılmaz bir çaba gösteriyor. Üstelik biz insanoğlunun yüzyıllardır bilinçli veya bilinçsizce ona verdiği tüm zararlara, tüm bitmek bilmeyen tüketimlerimize rağmen. Bizler ne yazık ki bugüne kadar sadece doğaya, yaşadığımız yuvaya zarar vermemişiz. Kendimize de zarar vermişiz çok defa. Belki hala da vermeye devam ediyoruz. Bir türlü bitmek bilmeyen kavgalarımızla, çatışmalarımızla, Kızgınlıklarımız, kırgınlıklarımızla. Bazen asıl olanın ne olduğunu unutuyoruz galiba. Asıl olanın çok daha kıymetli olduğunu, yaşatılması gerektiğini, sahip çıkılması gerektiğini unutuyoruz galiba. İnsan düşünmeden edemiyor. Dünyanın ve doğanın bu çabasının ne kadarını kendimiz için, sahip olduklarımız için gösterebiliyoruz diye. Muhakkak ki bizim de onarılmaya ihtiyaç duyduğumuz bölümlerimiz var yaşamımızda. Bizim de değiştirmeye ihtiyaç duyduğumuz duygularımız, düşüncelerimiz var. E dünya ve doğa böylesi bir potansiyele sahipken, aynı ekosistemin içerisinde yaşıyorken, muhakkak ki bizim de onarabilme ve değiştirebilme gücümüz var. Belki bunu biraz daha kullanmaya da ihtiyacımız var. Bir başkasının bize çizdiği sınırları aşarak tam kapasite var olabilmek için yaşarken henüz eğer gerçekten istersek yeniden doğabilir miyiz? Ne dersiniz? Kendi kabuğumuzdan çıkarak, harekete geçerek, amaçlarımızı ve önceliklerimizi daha büyük pencerelerden bakıp belirleyerek, ben demeyi biz demenin önüne koymadan, bana ne oluyor demek yerine bize ne oluyor, dünyaya ne oluyor, ne yapabilirim, ben nasıl bir katkı sağlayabilirim diyerek belki, engelleri bahane etmeden, açılan zararlara seyirci kalmadan, bunlara yenilerini eklemeden ve en önemlisi zamanın, yapabileceklerimizin, hayatın biraz daha değerini bilerek. İnsan istemeye görsün, yapamayacağı hiçbir şey yok bu hayatta. Ardına dahi dönüp bakmadan, hatalarından öğrenerek, nefsini alarak karşısına, yeni kararlar alarak, yüzünü çevirip aydınlığa, içindeki karanlığa boyun eğmeden, cesaretle, umutla, kararlılıkla sevmeyi, bilmeyi ve belki de bilmemeyi yeniden öğrenmek mümkün değil mi? Yeni bir yıl daha karşılarken Kaç kez gülebildi yüzümüz gün sona ermeden huzurla ve mutlulukla, şöyle bir düşünelim isterim. Kaç kişinin güldürebildik yüzünü tam da ihtiyaç duyduğunda? Acaba kaç kez kararmış yüreklerin bizim de içimizi, gözümüzü, sözümüzü, dilimizi karartmasına izin verdik? Kaç kez hayata güzel tohumlar ekerek katılabildik yaşamın ve dünyanın bu muhteşem çabasına? Birine sığınak, birine kitap, birine yemek, birine battaniye olabildik acaba? Ve bütün zorluklara rağmen kaç kez dikilerek ayaklarımızın üzerine inadına severek koruyabildik insan yanımızı? Acaba bulabildik mi nedir en büyük zenginlik? Açabildik mi gönül kapımızı yeterince gerçek güzelliklerine ve zenginliklerine dünyanın ve insan olmanın tabii ki. Şimdi hadi gelin yönümüzü yeniden belirleyelim. Biriken ne varsa geçmişten şöyle süpürüp kapımızın önünden kenara koyalım. Daha güzel bir gelecek için, geçmişin hatalarından ayıklanmış bir gelecek için yenileyelim kendimizi. Umudu üretip umut olalım. İlham alıp ilham verelim. Gelecek sadece bizim değil, bizden sonra gelenin aydınlık dolu gözlerle, yüreklerle bakanların. Yeni yıldan ve bir başkasından bir şeyler yapmasını beklemeyi bırakıp yarınları iyileştirecek olan kararlar alalım ve bunları hayata geçirmeye adımlarımızı coşkuyla, heyecanla, kararlılıkla atmayı seçelim. Yeni yılınız kutlu olsun. Birlikte çok daha güzel yarınlara ulaşalım, ulaştıralım.